F X elli makinamız bugün kalın makinamız müşterimize hazırladık. Biz testlerini yaptık. Bir de karşılıklı testlerimizi yapıp sizlere de videolarla gösterelim istedik. Saatte yirmi kartondan altmış beş kartona kadar basım kapasitesi mevcuttur makinemizde. Bütün ayarlar kısmı ekrandan tuşlarla yapabiliyorsunuz. Tütün sıkılık gevşeklik ayarı, kaşık ileri, gerisi, pres ayarları, her şey ekrandan mevcuttur. Geliyoruz şimdi saatte elli ile gördüğünüz gibi sigaramızı sarmaya başlıyoruz. Herkese bol kazançlar. Şimdi geliyoruz. Sigaralarımıza şöyle bakıyoruz. Gördüğünüz gibi. Herhangi birini mesela şuradan alalım. Hem yumuşak hem dibi başı dop dolu gördüğünüz gibi sigaramız. Evet, sarımıza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Makinamız bu şekilde. Gördüğünüz gibi sarılmış sigaralarımızı burada hepsi ağzı, dibi, başı hepsi dop dolu. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Bol kazançlar. Bekleriz herkese. İyi günler.